Burada her şey var tüm hızıyla devam ediyor. Konuklarım da stüdyodaki yerini aldı. Black Boss grubu davet ettik. Efendim Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Barış Gürbüz ve Satış Pazarlama Direktörü Elif Şahin bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öncelikle bu efendim zarif hediyeniz için, kolyem için, aksesuar zaten şimdi ayrıntılarını paylaşacağız sizinle. Kolye hediyeniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Ben de hemen takmak istedim.
Güzel günlerde kullanın.
Yakışmış mı?
Çok yakışmış.
Çok yakışmış gerçekten.
<laughs> Çok çok teşekkürler.
Çok güzel.
Öncelikle Black Boss Grup ne iş yapar? Bir firmayı siz mi tanıtacaksınız Mehmet Barış Bey?
Evet, biz Black Boss Group ailesi olarak uzun yıllardır ticaretin içerisindeyiz. Bundan önce halı sektöründe imalat olarak, üretim olarak tamamen ticaret yaptık. Daha sonrasında tahıl, bakliyat, gıda işleriyle uğraştık. Uzun araştırmamızın sonucunda bu sektöre biraz yoğunlaştık.
Evet. Hı hı.
Bunun üzerinde uzun çalışmalar yaptık. En sonunda karar verdik. Biraz bayanlara yönelik bir iş, biraz da hani...
Bayağı değişik bir dönüş olmuş.
Evet.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, fazla, bayağı bir değişik bir dönüş oldu. Ama şu an çok iyi. Gerçekten hani memnunuz. Ağırlıklı e-ticaret yapıyoruz zaten.
Hı hı.
Pazar yerlerinde hesaplarımız var. Oradan satışlarımızı sürdürüyoruz. Elif Hanım da zaten kendisi de yanımda şu anda. <laughs>
<laughs> Elif Hanım'la daha çok aksesuarları konuşacağız.
Evet, evet.
Aynen.
Evet, peki aksesuar alanına nasıl giriş yaptınız? Yani bu alanı seçmenizin sebebi, çünkü çok değişik yerlerden gelmişsiniz.
Evet.
Senden de dinleyelim.
Evet. Ya aslında bu alanı seçmemizin sebebi kadınlar, kadınlarımız. Çünkü biz kadınların her ortamda, yaptıkları her işte başarı ve mutluluk getirdiğine inanıyoruz. Yani bu bakış açısıyla aslında biz bu işe girdik. Çünkü kadının durumu, mesleği ne olursa olsun yaptığı her işi özveriyle yaptığı için ve bu özveride beraberinde başarıyı getirdiği için, ki bizim de zaten Black Boss ailesi olarak en çok istediğimiz şeylerden bir tanesi başarı olduğu için aslında bu sektöre yöneldik.
Hı hı.
Biliyorsunuz piyasada çok fazla ürün var aksesuarla ilgili. Yani bijuteriden tutun da değerli mücevherlere kadar birçok segmentte zaten ürünler mevcut. Ama bizim bijuteriyi seçmemizin en önemli amacı da tüm dünyadaki kadınlar statü farksız, hani farkı olmadan bütün kadınların kullanmasıydı.
Doğru.
Hani seçmemizin sebebi aslında bijuteriyi buydu.
Harika. Peki ne kadar zamandır bu sektördesiniz ve sizin için en önemli şey nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz bu sektöre yaklaşık olarak 2 yıl öncesinde girdik. Hani bunun satışını yapmadan önce tabii detaylı bir şekilde araştırmasını yaptık. Çünkü bijuteri biliyorsunuz hani kadınların takabileceği ve tamamen tensel olarak temasta bulunabileceği bir ürün olduğu için speklerinin ve içeriğinin çok kaliteli olması gerekiyor.
Hı hı.
Bununla ilgili gerçekten çok detaylı araştırmalar yaptık. Üretimini de aynı zamanda kendimiz yaptığımız için Çünkü bir şey üretmek satmaktan bana kalsa daha zordur.
Hı hı, kesinlikle.
Çünkü içeriğinin hazırlanması, bunun denenmesi, işte antialerjik olması ya da herhangi bir şeyle temas ettiğinde bir alerjik etki yaratmaması, reaksiyon vermemesi bizim için çok önemliydi. Çünkü zaten sattığımız ürünler piyasadaki diğer değerli taşlara göre daha uygun olduğu için hani içeriğin otomatik olarak insanlar şey düşünüyor, daha kalitesizdir, uygun ürün her zaman daha kalitesizdir diye düşünüyor.
Hı hı.
Biz de aslında bunu yıkmak için hem içeriğinin çok kuvvetli olsun, daha dayanıklı olsun, hem de maliyet açısından da insanlar daha kolay ulaşabilsin diye bu şekilde bu müşteriye girdik.
Hı hı.
Bizim için en önemli şey dediğim gibi tekrardan bütün kadınların kolaylıkla ulaşabilir bir aksesuar olmasıydı. Çünkü bütün kadınların üzerinde görmek, bizim aksesuarlarını, bizim ürettiğimiz aksesuarlarını görmek bizi çok mutlu ediyor.
Harika, ne güzel. Peki Black Boss aksesuar markasıyla da hangi platformlarda ne gibi işler yapıyorsunuz markanızla?
Hangi platformdayız?
Ya markanızdan biraz bahsedelim.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında biz hani şurada yapıyoruz, burada yapıyoruz. Her yerde olalım, her işi yapalım, her segmente, her insana, her kitleye hitap edelim diye biz bu işe girdik aslına bakarsanız.
Hı hı.
Bunu zaten bu işi biz yurt içi ve yurt dışında da yapıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Ama Türkiye'de şu anda işte N11, Trendyol, Çiçek Sepeti gibi pazar yerlerinde zaten satışlarımız mevcut.
Hı hı. Harika.
Zaten buralara hemen hemen daha yeni adım attık gibi bir şey.
Hı hı.
Bir de son zamanlarda bu pandemiyle alakalı biliyorsunuz artık bütün her şey sosyal medya üzerinden ve e-ticaret üzerinden olduğu için bizi çok zorlamadı bu nokta.
Kesinlikle.
Hani ürünlerimizi insanlara ve kadınlara tanıtmak noktasında çok zorlamadı. Çünkü Instagram gibi bir mecra var şu anda.
Kesinlikle.
Bizim gibi diğer bu işleri yapan kadınlar için ve insanlar için de bulunmaz bir nimet. Ürünlerimizi burada dediğim gibi sizler aracılığı ve diğer reklamlar aracılığıyla tanıttık. Tanıtmaya da devam ediyoruz zaten. Bunun dışında yurt dışı satışlarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ama tabii ki de burada fark çok fazla. Çünkü Türkiye'deki kullanılan ürünlerle yurt dışında kullanılan ürünler çok fazla, çok farklı. Atıyorum Türkiye'de daha ince, daha elegan parçalar tercih edilirken ama yurt dışında daha gösterişli parçalar tercih ediliyor. Tabii bunun araştırmasını ona göre yapıyoruz.
Hı hı.
Bir de hani sözü geçmişken şunu da söylemek istiyorum. Bizim dışımızda ev hanımlarına özel, yani kadınlara destek olmak amacıyla evde biliyorsunuz bazı kadınlar işte annelikten dolayı ya da değişik sebeplerden dolayı ne yazık ki çalışamıyorlar.
Evet.
Çoğu insan hatta pandemiden dolayı çok fazla çalışmayı tercih etmiyor ve evde kalıyor.
Hı hı.
Hani biraz daha ek gelir olmak adına şu an ev kadınlarına özel işini evden yürüt bir projesi geliştirdik.
Aa, harika, çok önemli.
Aynen.
Yani kadın girişimcilere de destek oluyorsunuz.
Aynen. Aynen destek olmak amacıyla, evet.
Harika. Nedir?
500 TL'lik bir bütçe karşılığında ürün yolluyoruz. Onlar da gerekirse kendi Instagram'larından ya da farklı bir Instagram sayfasından bunun satışlarını gerçekleştiriyorlar.
Evet. Hı hı.
Tabii bununla ilgili eğitimler veriyoruz. Çünkü bir ürünü satmak için öncelikle içeriğini ve speklerini iyi bilmemiz gerekiyor ki bunun pazarlamasını ve satışını yapabilelim.
Hı hı.
Bununla ilgili eğitimler verdikten sonra sosyal medya üzerinden müşterilerine ulaştırabiliyor.
Çok güzel. Bu fikir kimden çıktı?
Aynen.
Nasıl doğdu bu fikir, bu proje?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında biz bu işi yaparken öncelikle işimizi gerçekten çok severek yapıyoruz.
Hı hı.
Hani amacımız sadece bir şeyi satmaktan ziyade sattığımız ürünü önce biz sevelim, biz beğenelim ve biz takalım ki takıyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra aslında insanlara ve kadınlara tanıtmak. Bu noktada zaten her iş sonrası bizim bir toplantılarımız oluyor, bir fikir alışverişimiz falan oluyor genellikle.
Hı hı.
Hani çok değişik, aynen çok değişik fikirler de çıkıyor, işte herkes bir şey söylüyor falan.
Ekip olarak.
Ya saçma da olsa konuşalım diyoruz. Çünkü biri bir şey söylüyor, ondan başka bir şey doğuyor, o başka bir şey söylüyor derken ortaya çok güzel, çok bambaşka bir şey doğuyor.
Evet.
Bir de hani bizim genel olarak ekipçe, yani Black Boss ailesi olarak hep istediğimiz şey şudur, farklı olmak. Çünkü zaten Türkiye'de hep benzer işler yapılıyor.
Hı hı.
İşte biri bir şey yapıyor, aa bu tutuluyor diye aynısını yapıyor gibi.
Evet.
Biz onu biraz farklı olmak istedik. Biraz artık aykırı mı diyeyim bilmiyorum. Hani çok daha tabii ki de şey olmadan, çizgi aşmadan biraz daha kendi içimizde farklı olmak istedik. Farklı şeyler yapmak istedik.
Hı hı.
Sadece kendi yararımızdan ziyade insanlara da yararı dokunan işler yapmak istedik. Bu şekilde böyle bir proje geliştirdik. Bakalım inşallah güzel olur ama ben güzel olacağına inanıyorum.
Evet.
Harika. O zaman tekrar duyuralım bu projenizi. Kadın girişimciler de şu anda bizi izliyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Tekrar duyuralım. Ne yapmaları gerekiyor?
Tabii ki. Ne yapmaları gerekiyor? Şimdi bizim web sayfamız var. Bu web sayfasına zaten iletişim numaralarını verdi.
Tamam. Söyleyebilirsin de. Evet.
İletişim numaralarından bize ulaşabilirler.
Tamam.
Evden müşteri, çünkü bazı kadınlar bu işi yapmak istiyor ama belli bir sermayesi olmuyor.
Hı hı.
Ve bu sebepten dolayı da yapamıyorlar.
Hı hı.
Biz de onlara destek olmak amacıyla başlangıç olarak 500 TL'lik bir ürün yolluyoruz kadınlarımıza.
Tamam.
Onlar da kendi Instagram sayfalarını ya da yeni bir sayfa açarak ürünlerin satışını yapabiliyorlar. Hem onlara da ek bir gelir sağlamış oluyoruz bu süreçte özellikle.
Harika. Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir fikir, çok güzel bir proje. Harika. Peki bu 2021'de nasıl aksesuarlar moda? Koleksiyonunuzu nasıl hazırlıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında bizim belli bir koleksiyonumuz yok. Şimdi piyasada biliyorsunuz ki birçok marka var.
Hı hı.
Mücevher olsun, altın olsun, gümüş olsun, bijuteri olsun ve her markanın aslında kendine özgü bir kreasyonu var, bir koleksiyonu var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi başta da söylediğim gibi aslında bizim belli bir şeyimiz yok. Bizim tek çizgimizin çıkmadığı şey kaliteli olsun ve uygun fiyatlı olsun.
Hı hı.
Hani bunun dışında her şey açığız aslında. Yani atıyorum bizim ürünümüzü çok böyle atıyorum motor kullanan bir kadın da kullanabilsin, takabilsin.
Hı hı.
Evde işte çocuğuna bakan bir kadın da kullanabilsin, takabilsin.
Evet.
Ya da işte bir öğretmen de, bir doktor da, sizin gibi işte program sunucuları da, yani herkes, bütün kadınlar bunları takabilsin ve kullanabilsin diye aslında ürün çeşitliliğimiz çok fazla ve biraz da aslında kadınlara göre biz hani bu noktada çok şanslıyız.
Hı hı.
Üretimini de biz yaptığımız için bu noktada aslında belli bir kıstasımız yok. Yani her noktada, tabii burada araştırmak çok önemli. Dediğim gibi yani yurt dışı, Türkiye, insanların, kadınların tercihleri çok farklı oluyor.
Hı hı.
Bu mevsimsel bile değişiyor. Yazın insanlar, kadınlar genellikle daha taşlı, renkli, doğal taşlı ürünler tercih ederken kimi kadınlar mesela kışın daha parlak, daha canlı, daha gold.
Evet. Kesinlikle.
Mesela bu Son dönemlerin modası gold. Genellikle gold tercih ediyor kadın.
Gold, evet. Hı hı.
İnci mesela. İnci özellikle son zamanlarda inciden inanılmaz derecede bir geçmiyor ama bu zamanlarda nedense gold ve inci karışımı aksesuarlar çok fazla, inanılmaz tutuldu.
İncinin de modası hiç geçmiyor sanırım. Hı hı.
Şimdi yeni bir kreaksiyonumuz var. O da biraz daha böyle cemiyet hayatına, dediğim gibi aslında bütün segmentlere biz hitap etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Tabii onlar biraz daha içeriği olarak daha farklı oldukları için, şu an boynumda da var zaten, ben de taktım.
Çok güzel, evet soracaktım.
<laughs> Evet.
Black Boss grubuna aittir diye düşünüyorum. Evet, çok güzel.
Tabii bunların içeriği daha farklı.
<laughs> Hı hı.
Kullanılan içerisinde rodyum maddesi kullanılıyor. Bu biraz daha mavi ve beyaz karışım metalden oluşan bir parça. Bu zaten altında da kullanılan bir madde.
Hı hı.
Ve daha ürünün daha parlak olmasını sağlıyor, daha gösterişli olmasını sağlıyor. Bundan hoşlanan kadınlar da var, hoşlanmayan kadınlar da var ama dediğim gibi biz bütün kadınlara hitap etmeyi tercih ediyoruz bu noktada.
Evet. Bütün kadınlara hitap ediyorsunuz ama mesela yaş skalası önemli. Mesela işte 15 ile 18 yaş arası genç kızlar daha çok ne takıyor? İşte benim yaşım işte 30 ve üstü kadınlar daha çok ne tercih ediyor?
Tabii ki.
Biraz aksesuarlardan konuşmak istiyorum.
<laughs> Tabii ki seve seve.
Çünkü görüyoruz da görüntüleri ekranda.
Evet.
Gerçekten çok zarif, çok güzel takılar.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi herkesin takabileceği parçalar.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında genellikle 18-25 yaş arası bayanlar, kadınlar genellikle daha böyle kombinli, daha kat kat, üçlü kombin, dörtlü kombin, biraz daha onlar salaş giymeyi sevdiği için gömlek, tişört giy, özellikle şimdi yaz geliyor, tam şey havası yani tişörtü giy üstüne aksesuar, çünkü aksesuar tam tamamlayıcı parça oluyor.
Hı hı. Çok seviyorum ben de. Evet, evet. Evet. Hı hı.
Yani üstünüz ne kadar sade olursa olsun büyük bir kolyeyle, gösterişli bir kolyeyle tamamen görüntünüz değişebiliyor bir anda.
Aynen öyle.
Hani yaş skalası olarak şöyle söyleyebilirim, hani çok değişkenlik gösteriyor aslında, belli bir şey söyleyemem ama çoğunluk olarak 18-25 yaş arası gençlerimiz, genç kadınlarımız genellikle böyle dediğim gibi kat kat kolyeler, daha gümüş tercih ediyorlar ya da daha vintage tarzı, daha eskiye de dönüş de var biliyorsunuz bu noktada.
Hmm. Evet.
Hani son zamanlarda eskiye dönüş aksesuarlar olsun, gözlükler olsun. Bu tarz parçaları tercih ederken dedim 40, 45, 50 yaş arası kadınlar daha büyük parçalar, daha gösterişli, daha ince ağırlıklı, daha gold ağırlıklı aksesuarlar tercih ediyorlar. Bir de işin garip tarafı bizim genellikle pazar yerlerimizde erkek müşterilerimiz de çok fazla. <laughs> Aynen, aynen.
Gerçekten. <laughs>
Onlar da artık hani eşlerini hediye olarak aynen
Hediye açısından.
Hediye, evet.
8 Mart olsun, 14 Şubat olsun özel günlerde inanılmaz derecede, hatta bazen erkek müşterilerimiz daha fazla oluyor bu noktada.
Tabii onlar internet üstünden de hemen seçip öyle de alıyorlardır.
Talep. Tabii, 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 tabii. Biraz tabii şey yapıyorlar, hani gideyim alayım diye biraz galiba üşeniyorlar. Direkt internetten hemen siparişlerini verebiliyorlar.
Evet, peki sence bu işi yaptığın için sana sormak istiyorum. Bizim bu aksesuarları takarken yaptığımız yanlışlar neler?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında bunu yanlış doğru olarak nitelendirmek benim açımdan doğru olmaz.
Hı hı.
Çünkü tarz meselesi biraz da.
Hı hı.
Şimdi kimi kadın boğazının üzerine büyük bir kolye takabiliyor, ondan hoşlanabiliyor. Kimi kadın da mesela büyük bir kolyeyi boğazlı bir kazağın üzerine giymekten çok hoşlanmıyor.
Hı hı.
Bu biraz da göreceli ve yani güzellik ve zevk meselesi, zevk meselesi kesinlikle.
Evet, zevke bağlı. Evet.
Kimisi mesela çok şaşalı bir işte leoparlı gömleğin üzerine tam böyle altın sarısı bir kolye de takabiliyor.
Evet. Takı, evet.
Ama kimisi çok abartı da bulabiliyor.
Hı hı.
Ama benim tarzım, ben genellikle daha zarif, daha ince kolyelerden hoşlanıyorum.
Zarif.
Daha kibar kolyelerden hoşlanıyorum. Benim tercihim o şekilde oluyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani bunu nitelendirmek, sınıflandırmak çok şeyini doğru olmayabilir yani benim için.
Evet.
Çok çok değişkenlik gösterebiliyor kadınlardan.
Çok doğru. Peki Mehmet Barış Bey, hemen size de dönmek istiyorum. Biz böyle kadın
Evet, buyurun.
<laughs> Aynen.
sohbetine daldık.
Konu da şey kolye.
<laughs> Bizde sohbet bitmez yani.
Aynen.
Hele ki böyle aksesuar, güzellik, takı, makyaj olunca bitmez.
Hı hı.
Size pandemi sürecini sormak istiyorum. Yani siz şirketinizde nasıl geçti pandemi süreci ve nasıl geçmekte?
Evet, biz şirkette şu anda gereken önlemlerin hepsini alıyoruz.
Hı hı.
Her gün dezenfekte ediyoruz zaten firmamızı.
Evet.
Yani ağırlıklı zaten e-ticaret yaptığımız için o temastan kaçınıyoruz.
Evet.
Yani nasıl diyeyim size, gereken bütün önlemleri aldık.
Kötü etkiledi mi sizi pandemi peki?
Bütün, yani biraz tabii ki etkiledi. Yani her sektör olduğu gibi bizde de etki yaptı.
Her sektörü olduğu gibi. Hı hı.
Ama aşmaya çalışıyoruz bunları, yılmadık yani.
Hı hı.
Sürekli çalışıyoruz, devam ediyoruz. Yani o azmi asla kaybetmedik. Yani durum bu.
Evet.
Zaten
Devam yani.
Evet.
bizim şöyle söyleyeyim, ofis alanımız, Ar-Ge bölümümüz özellikle normal uzun masa zaten çok sosyal mesafeli bir ortamda çalışıyoruz ki zaten az miktarda insan var. Yani 3-4 kişilik odalarda çalışıyoruz ve aramızda oldukça mesafe var.
Evet. Mesafe var.
Hani bizim showroom'umuz şu anda işte Nişantaşı'nda düşünüyoruz bir showroom.
Hı hı. Aa, harika.
Aynen bunu da ilk defa burada söyledim ama.
Aa, harika.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Nişantaşı'nda düşünüyoruz. Hani aksesuarlarımız hani bizim de direkt hani orası tamamen Ar-Ge olsun. Daha fikirlerin üretebildiği bir yer olsun.
Hı hı.
Gelen müşterilerimiz yurt dışından olsun ya da tam da İstanbul'un göbeğinde olsun istedik.
Evet.
Biraz daha kalabalık bir ortam. Ulaşımı daha kolay olsun.
Ulaşımı kolay olsun.
Çünkü Beylikdüzü biliyorsunuz bir tık daha uzak kaldığı için hani Nişantaşı'nda olsun, insanlar daha kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilsinler diye o şekilde bir showroom düzenliyoruz.
Hı hı.
Onun çalışmaları içerisindeyiz. İnşallah en kısa sürede açılır. Sizleri de davet ederiz.
Harika inşallah.
Çok mutlu oluruz.
İnşallah.
O şekilde yani ajansımız güzel. Ofisimiz çok güzel.
Çok güzel.
Aynen çalışma ortamı.
Peki biraz önce Ar-Ge demişken Ar-Ge çalışmalarınızdan bahsetmek ister misiniz? Kim anlatmak isterse?
Ha, hiç fark etmez.
Buyurun.
<laughs> Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim, çalışmalarımız dediğim gibi pazar yerlerinde zaten devam ediyor. Orada satışlarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ancak biz biraz daha hani mağazalara açılmak istedik bu noktada. Yani dediğim gibi kadınlar daha kolay bir şekilde ulaşabilsinler. Sonuç olarak ben bile bir mağazaya girdiğim zaman, bir kıyafet aldığım zaman orada bir kolye görmek, bir küpe görmek hemen dikkatim dağılıyor.
Hı hı.
Hemen otomatik olarak daha parlak, daha canlı olduğu için otomatik olarak hemen böyle dönüyorum, ha kolye varmış.
Evet. Hı hı.
Bir de yaptığımız iş de zaten bunun üzerine olduğu için otomatik olarak hemen bir kolye gördüğümde kafamı hemen çeviriyorum, ha kolyeye bir bakayım neymiş ne değilmiş falan diye.
Evet.
Hani mağazalarda franchising sistemiyle şu anda çalışmalarımıza başladık. Birçok görüştüğümüz mağaza var zaten bununla ilgili birçok şubesi olan. Birkaç tane mağazayla anlaştık.
Hı hı.
Diğerleri de şu anda beklemede, görüşme aşamasındayız. Buralara kendi standlarımızı kurarak, kendi ürettiğimiz ürünleri mağazalara vererek, tabii ki de her hafta stok kontrolü yaparak mağazalarında satışlarını gerçekleştirecekler inşallah.
Hı hı. İnşallah.
Bu şekilde bir planımız var.
Evet. Peki aksesuar olarak daha çok kolye mi, küpe mi, yani hangisi daha çoğunlukta?
Kolye. <laughs> Kolye, aynen öyle.
Kolye. Daha çok kolye, evet, gördüğümüz gibi. Hı hı.
Kesinlikle kolye. Yani bunun küpe de aslında gidiyor ama kolye nedense ben de aslında kendimi düşündüğümde ben de direkt kolye diyorum.
Kolye. Hı hı.
Neden bilmiyorum ama direkt kolye. Sanki hani kolye olmadığı zaman daha böyle kıyafet sanki boş gibi hissediyorum.
Boş mu geliyor?
Bilmiyorum ya da alıştığım için mi?
Hı hı.
Genellikle kolye gidiyor. Kolye, küpe, bileklik genelde saat kullandıkları için çok fazla şey duymuyorlar ama kolye çoğunlukla gidiyor.
Hı hı. Evet. Peki Türkiye'deki bijuteri piyasasındaki sizin son durumunuz nedir? Üzerinde çalıştığınız projeler var mı? Sizden başlayalım. Aynı soruyu size de yönelteceğim Elif Hanım.
Tamam, tamam.
Tabii ki üzerine çalıştığımız birçok proje var. Ar-Ge'den bahsetmiştik.
Hı hı.
Yeni ürünler, hani yeni tasarımlar, onları araştırıyoruz şu anda.
Hı hı.
Yani tabii ki o gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerde yurt dışından getirttirdiğimiz ürünler var. Hatta oraya gönderdiğimiz ürünler var tekrardan.
Hı hı.
Bunların çalışmalarını yapıyoruz. Bijuteri işi çok kapsamlı bir iş. Yani sonu olmayan, ürün çeşitliliği çok fazla.
Evet, kesinlikle.
Yani dipsiz bir kuyu gibi sanki böyle. Yani bu öyle bir iş ki aynı zamanda çok zevkli. Bu araştırmaları yaparken, yeni tasarımlar yaparken üretim kısmında özellikle orada inanılmaz bir keyif alıyoruz.
Hı hı.
İşimizi çok zevkle yapıyoruz. Yani daha sonrasında Elif Hanım'a bırakacağım. O daha benden böyle hani biraz daha böyle tecrübeli bijuteri meselesinde.
<laughs> Zaten bizim de aslında tek hep konuştuğumuz şey şu, hani işimizi severek yapmak.
Evet. Evet.
Evet, çok önemli.
Çünkü bir insan işini severek yaparsa bence her işte başarılı olur.
Bir de 30 Nisan'da bir kadın zirvemiz var.
Aynen. Kadınlar
Oo, yeni
Aynen.
Zirvesi lansmanında da yer
projeler, evet.
Evet.
alacağız, defilemiz olacak. Aynı zamanda
Harika.
Evet.
bahsedecektim zaten konuşmanın ilerleyen zamanlarında. 26 Mayıs'ta bizim de bir lansmanımız olacak.
Harika.
O şekilde <laughs>
Duyuralım bunu hemen.
Evet.
tabii ki 26 Mayıs'ta bizim de bir lansmanımız olacak. Orada defilemiz olacak. Ürettiğimiz, şu anda da üretmeye devam ettiğimiz yine kreaksiyonlarımızdan da ürünler, ünlü isimler taşıyacak. Biz de çok heyecanlıyız bu noktada.
Hı hı.
Güzel olacak inşallah. Yani şey bizi çok mutlu ediyor. Hani evet biz zaten biliyoruz bu ürünleri. Biz zaten hani kalitesini biliyoruz, güzelliğini biliyoruz, bütün kadınlara uygunluğunu biliyoruz ama hani bu ürettiğimiz kolyelerin hani emek sonuçta bu.
Hı hı.
Yani o kadar çalışıyorsunuz, toplantılar yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ne yapabiliriz? Daha farklı neler üretebiliriz? Daha ne kadar kaliteli ürünler üretebiliriz ve ne kadar insana, ne kadar kadına ulaştırabiliriz diye düşünüyorsunuz ve bir gün geliyor ve sizin ürettiğiniz kolyeleri tüm dünyadaki Kadınların üzerinde görüyorsunuz. Bence en büyük mutluluk bu yani. Ya, bu konunun en başında bahsettiğim başarı da bu bizim için aslında.
Evet. Kesinlikle.
Yani bu başarı zaten bizi mutlu eden şey. Yoksa o hani maddi vesaire falan tabii ki de hayatını idame ettirmek için herkes çalışıyor. Ama bizim için en önemli şey bu bence.
Harika. Peki Black Boss grubun hedefleri, ileriki yıllar içerisindeki hedeflerini öğrenelim. Önce sizden.
<laughs> Elif Hanım'dan başlayalım.
Hanginiz ister?
<laughs>
<laughs> Böyle konuk iki kişi olunca
Aynen.
Evet.
sizden de alalım, Elif'ten de alalım.
Elif Hanım'dan başlayalım.
Peki tamam.
<laughs> Ya ben aslında sürekli zaten ya hedef şöyle.
<laughs> Hedefleriniz neler?
Hedef koymak tabii ki de güzeldir.
Kesinlikle.
Hedeflerimiz tabii ki de var.
Hı hı.
Hep söylüyorum zaten bunu. Ürünlerin bütün kadınların kolaylıkla ulaşabilecekleri, kolaylıkla taşıyabilecekleri, sınıf fark etmeksizin herhangi bir sıkıntı yaşamadan en mutlu günlerinde takabilecekleri ve bizim de onları görebileceklerimiz, mutlulukla taşıyabilecekleri görmek, bütün kadınların aslında bu ürünü kullanması.
Hı hı.
Yani bizim için en önemli şey bu. İlerleyen zamanlarda tabii ki de şimdi yurt dışında zaten bu işleri yapıyoruz.
Hı hı.
En fazla ne yapabiliriz? Bu franchising sistemini belki yurt dışına taşıyabiliriz. Bunu da çok istiyoruz. Yani tüm dünyada aslında burada yaptığımız işi yurt dışında da yapmak. Şimdi burada araştırmalarını zaten yapıyoruz ama şimdi Türkiye ve yurt dışı birbirinden çok farklı.
Hı hı.
Hani evet ikisi de aksesuar, ikisi de kolye, küpe ama tercih ve zevkler çok büyük kolyeler, çok parlak kolyeler.
Evet. Oradaki kadınların tercihi ne, yurt dışındaki kadınların? Öyle mi?
Ya tabii ki de daha zarif kolyeler de kullanılıyor.
Hı hı.
Çoğunlukta olarak baktığınızda tabii ki ülkeye
Ülkeye göre değişiyor tabii ki yani.
Hmm.
göre değişiyor ama daha parlak kolyeler, daha büyük, daha gösterişli kolyeler tercih ettikleri için burada aslında araştırmayı iyi yapmak gerekiyor ve bu noktada iyi kitleye, hani hedef kitleyi iyi belirlemek gerekiyor. Hani bu noktada franchise sisteminde belki böyle bir şey ilerleyen zamanlarda olabilir.
Harikasınız. Sizin söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bizim ilerideki hedeflerimiz firma olarak sadece hani bijuteri anlamında değil tabii ki.
Hı hı.
İnşaat, turizm, gayrimenkul, yani bu alanlarda da boy gösteriyoruz.
Harika.
Aynı zamanda ileriki zamanlarda büyük projelerimiz var. Yani hani şu an onların hepsi yapım aşamasında, çalışma sürüyor yani.
Hı hı.
Tam anlamıyla tabii ki şu an bir şey söyleyemeyeceğim bu konu hakkında ama büyük hedeflerimiz var.
Evet.
Hani sadece tek bir alanda bulunmuyoruz. Farklı farklı dallarda diğer ortaklarımızla beraber, onlarla beraber böyle hani sımsıkı sarılarak yolumuza devam ediyoruz.
Harikasınız. Peki son olarak bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sizden başlayalım, sonra sizinle de bitirelim. <laughs>
Tamam.
Şimdi izleyicilerimize ne söylemek? Yani şöyle söyleyeyim. Elif Hanım'dan başlayabilir miyiz lütfen? <laughs> Biraz gerildim de. <laughs>
Peki.
Yani şöyle söyleyeyim, son zamanlarda özellikle bu pandemiyle alakalı da biraz ben konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Pandemi yani tüm dünyayı etkileyen bir şeydi zaten.
Hı hı.
Hiç beklemediğimiz bir şeydi, birden olan bir şeydi. Yani açıkçası hiç yani dünya hazır değildi böyle bir salgına ama yaşadık.
Aynen öyle. Maalesef. Hı hı.
Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Umarım ilerleyen zamanlarda biter artık ve insanlar normal hayatlarına devam eder. Çünkü bu süreçte insanlar her noktada çok etkilendiler.
Aha. Evet, maalesef.
İş olarak çok etkilendiler, ticaretlerinde çok etkilendiler, insan ilişkilerinde bile çok etkilendiler.
Hı hı.
Hani bu noktada bunun bitmesi hem bizim açımızdan hem bizim gibi diğer çalışan kadın, çünkü bununla ilgili insanlar işlerinden de olabildi.
Hı hı.
Yani evlerine çekildi,
Maalesef.
Evet.
çalışmama kararı aldı, iş yeri kapatanlar bile oldu.
Hı hı.
Yani bu noktada ve bu bir sirkülasyon aslında, zincirleme.
Hı hı.
Çünkü birisi işi yapamadığı zaman otomatik olarak böyle devam ediyor.
Her sektörü pıtır arka arkaya domino taşı gibi etkiledi.
Her sektörde aynen bir süre. Aynen psikolojik olarak da insanlar çok etkilendi. Ben şimdi pandemiden önce daha mutlu insanlar görüyordum.
Kesinlikle.
Şimdi insanlara baktığımda daha umutsuz insanlar görüyorum. Daha mutsuz insanlar görüyorum. Ama mutsuzluk da her zaman başarısızlığı da getiriyor bence.
Hı hı.
Yani mutlu insan her zaman başarılı insandır. Çünkü mutlu olan insan her zaman hayata umutla bakan insandır. Umutla bakarsan da zaten her zaman başarılı olursun.
Hı hı.
Yani bizim de aslında hani size söylemek istediğim şey, bizim söylemek istediğim ve Black Boss ailesi olarak da söylemek istediğim şey, ne iş yaparsak yapalım. Çünkü biz öyle yapıyoruz. Belki insanlar şöyle bakabiliyor, aksesuar ya, kolye, hani niye bu kadar şey yapıyorsunuz ki?
Hı hı.
Hani çok basitmiş gibi görüyorlar. Bizim için çok büyük bir şey. Çünkü yeniden bir şey üretmek ve ürettiğiniz şeylerin insanların taşıması, onların kullandığını görmek bizim için çok güzel.
Hı hı.
Yani bize çok mutluluk veren bir şey.
Hı hı.
İşte biz o zaman diyoruz biz başardık, yani biz galiba yaptık. Çünkü o kolyeleri işte kimi kadın düğününde takıyor, kimi çok özel günde nişanında takıyor, sözünde takıyor, doğum gününde takıyor.
Evet.
Yani bizi mutlu eden şey de evet ya biz yaptık galiba, biz başardık galiba dediğimiz nokta o. Tabii ki de yapacaklarımız var. Daha olduk demiyoruz ama galiba bir şeyleri yapabiliyoruz biz. Eğer bu kadınlar bunları kullanıyorsa ve kullanırken de gerçekten memnuniyetini dile getiriyorlarsa galiba bir şeyleri başarıyoruz diyoruz. Buradan söyleyeceklerim de dediğim gibi hani kadınlara özellikle, tabii ki de tüm insanlar çok değerli ama şu son zamanlardaki olaylardan dolayı da özellikle kadınların üzerinde durmak istiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ne olursa olsun zaten ne iş yaparlarsa yapsınlar çok başarılı olurlar. Bu içgüdüsel bir şey bence kadınlara özel olarak. Yani hiçbir zaman umutlarını kaybetmesin, hiçbir zaman olamayacağım, yapamayacağım diye bir şey yok. Yeter ki istesinler, istedikleri zaman zaten yapamayacakları hiçbir şey yok kadınların.
Harikasınız. Elif Hanım'ın üstüne söylemek, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. <laughs> Evet, çok güzel.
O kadar güzel özetledi ki gerçekten de.
Çok güzel özetledin, evet.
Ben çok çok mutlu oldum bugün sizi ağırladığım
Biz de
Biz de çok mutlu
için
çok mutlu olduk.
olduk.
burada.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun güler yüzünüz için. Çok sağ olun.
Ne demek, her zaman beklerim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.